Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine en efsane videomdan biriyle karşınızdayım. Sizin de benim de en sevdiğim kanalımdaki videolarım. BRAWL TALK videolarım tabii ki. Ve şuradan bulalım Brawl Stars'ı. Ve Brawl Talk'a son 3 dakika 19.56 20.56 saat arkadaşlar. Benimki Avrupa saatine göre olduğu için 1 saat geri gösteriyor. Saat 20.56. Bakın zaten burada da yazıyor. 3 dakika sonra yayında. Allah'ım çok heyecanlıyım. BRAWL TALK geliyor, BRAWL TALK. Yeni karakter geliyor. Buz karakterimiz. Buz karakteri yazıyor. Sadece başta yazıyor. Sadece onu biliyoruz. Buz karakteri. Onun dışında yine 3-4 dakika erken açıp bizlerle konuşmak için bir önceki BRAWL TALK videomuza yaklaşık bir ay önce atmıştım. Tam 70 like gelmiş arkadaşlar. Çok sağ olun. BRAWL TALK videoları benim en sevdiğim videolarım. Sizin de en sevdiğim videolar biliyorum. Bu videoda 65 60-70 like arası yeterli. 60 ile 70 like arası gelirse beni çok mutlu edersiniz ve videoları günde 2-3 kere atarım. Çok gaza gelirim arkadaşlar. BRAWL TALK geliyor ve hemen bir sevinç koşusu. İşte bu BRAWL TALK şimdi gelecek. Arkadaşlar minik bir sevinç koşusu da yaptık. Çok mutluyum be. Siz de mutlu musunuz yazın yorumlara. Tabii ki mutlusunuz. Hepimiz çok heyecanlıyız Brawl Stars ailesi olarak. Dünyanın en güzel oyununa, en güzel an BRAWL TALK anı ve güncellemelerin anı tabii ki. En güzel an BRAWL TALK anı 2 dakika sonra geliyor arkadaşlar. Sizlerle biraz muhabbet ediyor gibi olalım böyle. Yorumlar ilk birkaç dakika açık oluyor. Sonra kapanıyor maalesef. YouTube'a bunu bildireceğim ama bildiremiyorum. Bayağıdır bildirmek istiyorum aslında. Siz güncellemeyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Tabii ki en efsanelerden biri yine de. Hani siz de böyle heyecanınızı falan yazın. Allah! Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar BRAWL TALK geliyor. Haydi bakalım. Son 2 dakika kaldı. 2 dakika sonra yayında. 9 Kasım 21.00. 60 saniye sonra yayında. 60 saniye kaldı. 60 saniye. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Oo, geliyor. BRAWL TALK geliyor. Oo, eller havaya arkadaşlar. Siz de benimle birlikte kaldırın elleri. Hazır mıyız? BRAWL TALK geliyor. Hadi bakalım, 60 saniye kaldı. Hadi. Başla artık, başla. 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 Bakalım kaç dakika olacak arkadaşlar. Uzun mu olacak Star Park korku filmi BRAWL TALK gibi? Yoksa kısa böyle 3-4 dakikalık bildiğimiz sıradan BRAWL TALK mu olacak? Ben sıradan olacağını düşünüyorum. Çünkü korku filmi gibi böyle çok sık gelmez yani. Hadi. Geçmedim 60 saniye. Hadi. Oo, heyecanlıyım. Herkes gibi. Çok heyecanlıyım ve çok mutluyum be. Hadi bakalım. 60 saniye sonra BRAWL TALK yayında. 60 saniyeden az kalmıştır hatta arkadaşlar. Daha da önceden açacaktım ama yemek yedim. Aha, ilk gösterim kısa süre içinde başlayacak dedi. Heyecanlıyız. Heyecanları görelim. Heyecanları görelim. Çok heyecanlıyım. Kalbim şu an.
Küt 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 diye atıyor. Yeni savaşçı öğreneceğiz. Her şeyi öğreneceğiz. Çok heyecanlı ve mutluyum be. Hadi bakalım arkadaşlar. Geliyor BRAWL TALK. Kısa süre içinde başlayacak dedi. Kesin yine bir iki dakikalık bir geri sayım olacak. Yine yaklaşık bir ilk 5 dakika sizlerle yorumlama olarak yapmış olduk. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için AZ Screen Recorder'a geçtim kayıt için. Bu Mobizen çok sıkıntı çıkardı son dönemlerde bana. Hiç bu kadar sıkıntı yaşamamıştım bir videomu kaydederken. Mobizen çok taş hatta bu yüzden AZ Screen Recorder'a geçtim ve şu anlık memnunum diyebiliriz. Umarım bu da sorun çıkarmaz. Hadi ya. Kısa süre ne kadar kısa süre hadi. 21.00 saatten hadi. Yeni sezon. Buz savaşçısı ve fazlası. Aha! 3 dakika diyor. Hadi bakalım. Oo! Geliyor. Abi 2 dakika 49 saniye. Aha biraz benimki geride mi kalmış? İlerlet bakayım. 45. Aynen biraz benimki geride kalmış. Arkada arkadaşlar böyle bir otel tarzı bir yer var. Buzdan yapılmış. Buz oteli tarzı bir yer var. Mr. P'nin kaşın işareti oluşuyor. Sarı bir şey var. Ne o bilmiyorum. Ağaçlar var. Karla kaptı. Buz geldi. Buz, kar, kış güncellemesi. Kar, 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 kış, buz. Arkadaşlar şöyle heyecanımızı yazalım uzun uzun. Allah! Çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Mutluyum yerine mutluyum diye bir şey yazmışız. Allah'ım başlıyor. Evet arkadaşlar. Şöyle gönder diyorum. Hadi bakalım. Ne diyor? İlk gösterim başladı diyor. 1 dakika 44 saniye var. Artık buz oluyor böyle arkadaşlar sayılar. Niye öyle bilmiyorum. Yine gizemli bir şeyler mi olacak bakalım. Her şeyde bir gizem var Brawl Stars'ta. En güzel oyun, dünyanın en güzel oyunu Brawl Stars. Yine buz oldu. Buzlu karlı bir şeyler. Buz. Kar. Kar. Hadi bakalım. Geliyor arkadaşlar. 1 dakika 20 saniye. Hazır mıyız? Hazır mıyız? BRAWL TALK geliyor. 1 dakika 15. 11. 13. Bu sefer 13 sayısı gelince öyle internet şartları falan olmadı ama daha gizemli şeyler oluyor. Buz falan oluyor. Yine gizemli ve en efsane Brawl Talk'lardan biri olacaktır. En efsanelerinden. Hadi bakalım. Son 1 dakika. 1, 59, 58, 57, 56, 55. Hazır mıyız? 54. Hazır mıyız? 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46. Hazır mıyız? Son 43.
43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33. Son 20 saniye kadar arka tarafa geçeceğim. 31, 30. Yine buz oldu, buz. 25, 24, 23, 22. Yavaş yavaş geçeyim. 21, 20, 19, 18. Yine her Brawl Talk'ta gibi çok mutlu ve heyecanlıyım. Hadi bakalım. 13 saniye. Son 13 saniye. 11. Alamıyor değil mi? Brawl Talk yine bizlerle olacak. Daha yeniydi sanki. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve Brawl Talk bizlerle. Hadi bakalım.
Holiday Getaway. It's Brawl Pass Season 4.
Ryan, there's no time for songs because we have Brawl Talk.
Şarkının zamanı değil, Brawl Talk zamanı diyor. Tatil kostümleri dedi.
Brawl Pass Season 4 is called Holiday Getaway.
Takes me to the chromatic brawler Lou.
Lou is the newest brawler.
Lou, yeni kromatik savaşçımız Lou arkadaşlar. Çok tatlı bir şey bu. Kafasında Mr. P'nin sembolü var. Kesin Mr. P ile ilgili bir şey olduğunu sabahki videomda söylemiştim. Yeni kromatik savaşçımız Lou geliyor arkadaşlar. Adı Lou. Lou yani Lou. Lou. Hoş geldin Brawl Stars ailemize. En güzel oyuna hoş geldin Lou.
Third member of Gale and Mr. P's trio. He is a happy robotic snow cone machine.
So for his main attack, he throws snow cones. Every time he hits the
Ne dedi arkadaşlar? Mr. P ve Gale'ın ailesinden geliyor dedi. Ah, işte bu, işte bu.
enemy, the enemy gets a snow cone mark. If the enemy gets a certain number of snow cone marks, the enemy gets frozen for some seconds.
His super is throwing cold syrup all over the ground that makes it super slippery for enemy brawlers.
O ultisi yavaşlatıyor ve ultisinin üstüne ateşini attığında donduruyor arkadaşlar.
Two important changes for the chromatic
Oo, aha, sezon 4'ün adı neymiş? Holiday Getaway. Aa, Holiday Getaway. Güzel.
brawler. So now you can only find it in box when you hit tier 30 in the pass. And also when you find it, it affects your drop rate chances like any other brawler.
Hem kutularda hem de Brawl Pass'in 30.
And don't forget, collect your Season 1 rewards before Season 4 starts, otherwise we're going to auto-collect them for you.
kademesinde bulacaksınız dedi. Yine robot.
Now for the Brawl Pass skins, we are getting Bellhop Mike, which will be helping Mr.
Oo, Bellhop Mike.
P around
Ana arkadaşlar, Bellhop Mike ne demek? Yani şey, çanta taşıyıcı Mike gibi bir şey. Mike'a bir kostüm daha geliyor. Aşçı Mike kaldırmıştı biliyorsunuz. Aşçı ve Bellhop Mike geliyor Brawl Pass kostümünden. Brawl Pass'te verilecek arkadaşlar. Yine en efsanelerinden biri oluyor güncellemelerine.
Hotel.
And of course, we've got an exclusive skin for Lou,
Oo, King Lou. Kral Lou geliyor arkadaşlar. Çok şık. Altın Niko'ya benzettim biraz.
King Lou.
And the cutest skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
Efsane savaşçı. En efsanelerden.
We have Sally Nani, Choco Piper.
Aa, senin hani. Coco Piper. Ana bunlar ne böyle? Çok şirin bunlar.
We've got an exclusive skin for Lou, King Lou.
Bir dakika. Selin hani. Sally Leon vardı.
Cutest skins ever are coming back with our With Line Friends.
We have
Arkadaşlarına geliyordu arkadaşlar. Ha, Brawl ve Friends'ten geliyor yine. Selin Ani, Selin olmadı, Selin Ani. İnanılmaz tatlı. Brawl Stars'ın en tatlı skin'i olmuş. Selin Ani geliyor.
Sally Nani, Choco Piper,
Choco Piper geliyor arkadaşlar. Oo, bu da çok güzel duruyor.
and Coney Max.
Connie Max o ne böyle? <laughs> Ayı kafalı Max. Biri arkadaşlar aynı El Brown'a benziyor. Biri Nani'ninki Selin Oğan'a. Öbür Piper nereye benzetemedim bir şeyi. Ama Nani ve Piper'ınkini kesin alacağım.
Gold and True Silver skins are getting more bling. <laughs> Don't forget to get Challenger Code and the other World Finals offers to get us closer to our goal, which is $1 million prize pool.
1 milyon dolar için yine dünya şampiyonası finallerinden bahsediyor.
And everyone that get those offers will get the exclusive skin.
Bunlar bizi pek ilgilendirmiyor. 2020 Brawl Stars dünya finalleri.
8 teams will be battling it out to become the one Brawl Stars World Champion. Check the description below for the link.
Dünya şampiyonası 1 milyon dolar ödül havuzu var.
Do not want to miss it. Tune in on November 21 and 22. And now let's talk a bit about the map maker. It's still in beta, but we've got a lot of new stuff coming.
Map Maker.
Now you can submit your maps for the world to play.
Aha.
After it gets approved by your friends, it goes to a public map pool where everyone can play your map, and after they play it,
O ne demek arkadaşlar, çözemedim, bir dakika, ne diyordu?
now you can submit your maps for the world to play.
Submit dedi. Ne demekse o submit ya?
After it gets approved by your friends, it goes to a public map pool where everyone can play your map, and after they play it, they can vote thumbs up or down.
Kaydetme olacak. Çok güzel.
The best map of the day will be available for 24 hours, so everyone can play.
That's
Aa, şöyle bir şey yapılacak. Beğenme ve beğenmeme tuşları olacak orada. Arkadaşlarınız görebilecek artık sizin yaptığınız haritaları. Oha, çok güzel. Ve o şeyde haftanın haritası diye artık yapılan en güzel haritalardan bazıları seçilecek. Yani şöyle, mesela bir harita yaptığınız submit dediğinizde onu tüm Brawl Stars alemi görebilecek ve anladığım kadarıyla ve o Brawl Stars alemi like veya dislike, yani beğenme veya beğenmeme yapacak. En çok beğeni alan harita haftanın haritası olarak gelecek ve oynanılabilecek. En efsane güncellemelerden biri demiştim. Yes be.
right. Coming in this update with the map maker, we will have two new slots.
Devam.
The first is the test slot, where you
Aa, iki yeni modda yapabileceksiniz Map Maker diyor. Kuşatma ve Hot Zone da gelmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz sadece hesaplaşma, elmas kapmaca ve savaş topunda yapabiliyorduk haritalarımızı. Artık kuşatma ve sıcak bölgede de yapabileceğiz. Sıcak bölgede aklıma şimdiden harika şeyler geliyor vallahi.
can try out and rate maps that players have submitted from across the world. And in the second, we will pick
Aa, yeşil çimler de gelmiş. Önceden sadece sarı çim ve karanlık haritalardaki o mavi çimler vardı. Şimdi yeşil çimli haritalar da geldi biliyorsunuz. Onlar da gelmiş Map Maker'a.
daily winner that got the very best ratings, and you can play it for trophies. We have been listening to all of your suggestions for the map maker and are working as fast as we can to implement them. Coming in this
Çok hızlı çalışıyoruz Map Maker için ve güncellemeler için diyor arkadaşlar. Adamsınız siz. Dünyanın en güzel oyunu Brawl Stars.
update, we will be adding bounty and heist, and in addition,
O ödül avı, soygun. Pardon arkadaşlar, kuşatma olmayacak şimdi. Ödül avı ve soygun geliyor. Kuşatmalar değil anladığım kadarıyla. Ödül avı ve soygun geliyor.
you'll be able to use jump pads and teleport.
Aa, Lou burada. Lou.
And as always, thank you for watching, and don't forget to subscribe to our channel.
Lou.
And we will see you in December for Brawlidays.
December Brawl Days'te görüşürüz dedi.
Holiday Getaway is Brawl Pass Season 4.
Ryan şarkıya daldı.
Let's go! <laughs> I think
<laughs> Komiksiniz cidden. Ve arkadaşlar dedi ki görüşürüz December'da Aralık'ta görüşürüz Brawl Days'te dedi. Yine efsane BRAWL TALK dedik. Map Maker'a bir sürü yenilikler geliyor. Artık soygun ve ödül avında da yapabileceğiz haritalarımızı ve inanılmaz bir yenilik geliyor. Brawl Stars alemine paylaşabileceğiz haritalarımızı ve haritalarımızı oynayacaklar. Oylayacaklar. En çok beğenilen harita haftanın haritası olarak seçecek ve oynanabilecek. Yine Brawl Talk'ın kısaca bir üstünden geçelim. Yok, bu geri sayım, pardon. Bu da geri sayım. Biraz daha ileri alalım. Öncelikle yeni karakterimiz "Lou" var. "Lou". Kromatik karakter, çok sevdiğim. Oyunun en şirin, en tatlı karakteri olmuş açıkçası arkadaşlar. "Lou" geliyor. En efsane yeniliklerden bazıları geliyor yine. He. Çok efsane şeyler geliyor. He. Bunları da atlayabiliriz. Şimdi şarkı zamanı değil, şimdi BRAWL TALK zamanı diyor başladı.
They speak to the chromatic brawler Lou.
Lou is the new
Kromatik savaşçımız "Lou". Arkadaşlar çok tatlı. Kafasında Mr. P sembolü var. Mr. P'nin işareti var yani, bakın gördüğünüz üzere şapkasında ve o Lou'nun şapkasıymış bildik. Papyon da Lou'nun papyonuymuş bildik. Mr. P'ye inanılmaz benziyor. Mr. P'nin robot da çok daha tatlı hali. Çok tatlısın "Lou". "Lou" geldi arkadaşlar. Kafasında Mr. P var demiştik. Mr. P ile bir bağlantısı var diye demiştim. Aybars Atayoğlu ailesinin gücü. Sabahki de gizem videomuzu izlemeyenler aşağı linkini bırakıyorum, izlesin. Demiştim Mr. P ile bir bağlantısı kesin var diye ve var. Mr. P ve Gale'ın ailesinden dedi. Yakında detaylar da çıkacak dedi arkadaşlar. Kromatik karakterimiz "Lou" geliyor.
brawler. He's the third member of Gale, Mr.
Elinde dondurma.
P's
Evet. Evet, bunu da bildim. Bunu da bildim. Bildiğimiz üzere topluluk kısmında Brawl Stars kar, kış emojileri ve dondurma emojisi paylaşmıştı. Ben ne dedim sabahki gizem videomuzda? Yeni karakterin elinde dondurma olabilir dedim ve dondurma var.
trio. He is a happy robotic snow cone machine.
So for his main attack, he throws snow cones. Every time he hits the enemy, the enemy gets a snow cone mark.
Snow Cones kar topu atıyor arkadaşlar.
If the enemy gets a certain number of snow cone marks, the enemy gets frozen for some seconds.
En efsane savaşçılardan biri olacak. "Lou".
His super is throwing cold syrup all over the ground that makes it super slippery for hitting
Ultisi soğuk bir şey gönderir diyor ve ultisi varken vurduğunda sadece donuyorlar. Bakın buradaki Brock dondu. Ultisi atıyor buz. Buz onları kaydırıyor. Brock gördüğünüz gibi geri geri Justin Bieber dansı gibi geri geri gidiyordu arkadaşlar. Michael Jackson, pardon. Michael Jackson şarkı dansı gibi geri geri gidiyordu. Ve buz var orada. Buz atıyor. Buz. Sonra da o attığı ultisi buzun üstüne vurunca da karakterler donuyor, böyle kalıyor. Yani buzun üstüne donuyorlar.
And two important changes for the chromatic brawler.
Ultisi de harika.
So now you can only find it in box when you hit tier 30 in the pass.
Kromatik savaşçı.
And also when you find it, it can
Kutularda ve yine 30. kademede. Çok tatlı değil mi? Gülüyor. Öyle. Oyunun en tatlı karakteri "Lou". "Lou" geldi "Lou".
affect your drop rate chances like any other brawler.
And don't forget, collect your Season 1 rewards before Season 4 starts, otherwise We're going to auto-collect them for you.
Yes diyor. Eline dondurma düşüyor, yiyor.
Now for the Brawl Pass skins, we are getting Bellhop Mike, which will be
Sezon 1'i toplamalısınız diyor. Söylediğimiz gibi. Evet, Brawl Pass'te verilecek kostümümüz Bellhop Mike. Bellhop ne demekmiş hemen bir sizin için bakacağım. Arkadaşlar baktım sizler için valiz taşıyan görevli demekmiş Bellhop. Yani çanta taşıyıcı Mike diyebiliriz biz buna. Brawl Pass'in yine birinci kademesinde verilecek skinimiz. Yine Brawl Pass'i inşallah alacağım.
And don't forget, collect your Season 1 rewards before Season 4 starts.
Allah kısmet ederse büyük ihtimalle alacağım 4. sezonda.
Lou, King Lou.
Ve arkadaşlar ve son kademesinde artık 60 kademe mi 70 kademe mi olacak onu söylemedi.
Now for the Brawl Pass skins, we are getting Bellhop Mike, which will be helping Mr.
Çanta taşıyıcı Mike çok tatlı olmuş cidden.
P around the Snowtel.
And of course,
Ve King Lou inanılmaz güzel ama çok tatlı, en tatlı karakter olan Lou'yu sinirli yapmış biraz, böyle sinirli, elinde altın yumurta var. Altın yumurta Lou. Ondan sonra da arkadaşlar şey oluyor böyle, elinde kral tacı geliyor kafasına, altın. Altın arkadaşlar. Ve King Lou'dan inanılmaz bir skin, yine Brawl Pass'in son kademesini verecek.
we've got an exclusive
Lou'yu inceledik.
To our goal, which is $1 million prize pool.
Brawl Pass'te verecek skinleri inceledik. Şimdi normal skinleri inceleyelim bir de.
And
Normal skinleri verdi mi? Pardon bir saniye. Brawl Map Maker ile ilgili çok güzel yenilikler var.
don't forget to get Challenger Mr.
Bir dakika.
P around the Snowtel.
Evet.
And of course, we've got an exclusive skin for Lou, King Lou.
Tamam. King Lou.
And the cutest skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
Çok
We have Sally,
Selin hani abi çok güzel, çok tatlı, en tatlı skinlerden biri.
Nani, Choco Piper, and
Selin hani geliyor. Kako Piper geliyor, çok tatlı ve Connie Max geliyor.
2 gold and 2 0
Bu biraz Ebron gibi, bu da çok tatlı. Tüm skinlerin hepsi çok tatlı. Ve Map Maker ile ilgili yenilikleri de ben anlatayım arkadaşlar. Anladığım kadarıyla yani. Map Maker'da da ben şöyle anladım, yine diğer YouTuber abilerimden izleyeceğim. Daha da detaylı öğreneceğim. Büyük ihtimalle arkadaşlar artık Brawl Stars alemini arkadaşlarımıza falan sunabileceğiz haritaları. Onlar değerlendirecek, like atacak ve en beğenilen harita haftanın haritası olarak gözü önüne serilecek. Oynanabilecek mi onu bilmiyorum. Orasını tam anlamadım ama en beğenilen harita haftanın haritası seçilecek dedi. Map of the Week Best Map dedi. Yani en beğenilen harita haftanın haritası olacak dedi arkadaşlar. Yine en efsane Brawl Talk olabilecek. Toparlamak gerekirse biraz daha toparlayıp sonra bu bölümümüzü bir de bitireceğim. En güzel videom Brawl Talk videolarım. Yeni karakterimiz Lou geliyor. Onun en tatlı karakteri. Yine Brawl Pass'in 30. kademesinde bulabileceğiz. Lou. Çok tatlı robot. Diyor öyle. Elinde dondurma var. Yalıyor, zıplıyor. Ondan sonra King Lou geliyor. Yine Brawl Pass son kademesinde alacağımız biraz böyle elinde altın yumurta olan altın miskin böyle. Ondan sonra da yine Brawl Pass'in birinci kademesinde alabileceğimiz şey geliyor arkadaşlar. Bellhop Mike geliyor. Çanta taşıyıcı Mike. Ardından Coco Piper geliyor. Çok tatlı. Selin Nani çok tatlı ve bir şey bir şey Max geliyordu. O da çok tatlı. Bunlar ve Map Maker'la ilgili yenilikleri zaten anlattım. Yeni karakterimiz Lou geliyor. En şirin karakter. Brawl Stars'ın en şirin karakteri. Ve bitiriyorum yavaş yavaş arkadaşlar. Yine efsane bir Brawl Talk bölümü oldu. Geldiği gibi çektim sizlere be. YouTube Türkiye'de böyle bilindik YouTuber'lar dışında geldiği gibi çeken var mı? Çok az var arkadaşlar. O yüzden sizlerden süper bir like bekliyorum. Şöyle bir 65 like'ı geçeceğiz. 65 like.
Gelsin mutlaka arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. En efsane Brawl Talk'lardan birini izledik. Yay, Brawl Talk diyorum arkadaşlar. Takta kalın. En efsane Brawl Talk'lardan biri yine "Lou" geliyor. Efsane skinler geliyor. Map Maker'la ilgili efsane yenilikler var. Yine detaylı inceleme ve gizem videoları da gelecek yarın arkadaşlar Brawl Talk'la ilgili. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Yeni karakterimiz "Lou" geliyor. Çok tatlı. En efsane Brawl Talk'lardan biriydi. He.